Ne güzel bir dua. Yükümüz ağır, sen kolaylaştır Allah'ım. Biz bilmiyoruz, sen öğret Allah'ım. Biz unutkanız, sen bize hatırlat Allah'ım. Biz noksanız, sen bizi tamamla Allah'ım. Kullarım, isteseydiniz verirdim dediğin rahmet hazinene ait ne kadar nimet varsa sen bize lütfet Allah'ım. Kullarım, eğer sığınsaydınız korurdum dediğin ne kadar şer varsa sen bizi muhafaza eyle Allah'ım.